Gün ya. Böyle gidip birazcık yüzüm yıkmış olurum ya. Hem evime bakar mısınız? Havuzum da çok güzel. Şöyle çıkayım, atlayayım, yüzeyim. Şimdi açmam gerekiyor çıkmak için zaten. Ben de gideyim bari şöyle. Vay canına, bu çiçekleri kim koydu böyle? Yerine şimdi boş ver, yine şöyle. Hey tavuklarım, çıkamayacaksınız. Hey, burada bir ev var. Galiba bu kimse bahçıvan olmalı. Tık tık tık. Tık tık tık. Oo, kırdım. Evet, teşekkür ederim. Siz de kimsiniz? Benim arazime taşınmışsınız. Çok güzelmiş bu köpeğiniz. Ama benden niye izin almıyorsunuz? Anlamadım. Neyse, ben gidiyorum. Hoşça kal. Senin adınız ne? Alex mi? Ben Türk'üm, sen İngilizce misin? Ne? Türk ismin yok mu?
Var da benim Türk ismim Dayanamadı.
Ne? Benim de Efekan, tanıştığıma memnun oldum. Gel el sıkışalım. Gel el sıkışalım. Hı? Hı hı hı. Hı hı. Şimdi ben gidiyorum. Hoşçakalın. Alex Hanım. Kapınızı koymayı da unutmayın. <laughs> Ben bari bir hayvancıkları şöyle atsam bakayım. Ve bunlar benim kaçan hayvanlarım. Onları acık öldürememiştim. Çok seviyorum. Neyse. Şimdi ben ne yapayım? Ben biraz evimde şöyle. Adım da Efekan, çok güzel bir ismim var yahu. Alex nasıl bir isim? Allah Allah. Ben bunu anlamadım. Evet, hep çiğ etlerim var dostum. Hmm. <laughs> Bari gidip şuraya bir troll hazırlayayım. Enderman koyayım evine. Sonra ona vursun, öldürmek zorunda kalsın. <laughs> Tamam. Şimdi o kadar gülmek yok yani. Şimdi anlayacak. Neyse, anlamaz. Neyse, gideyim ben. Tık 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 tık.
Merhaba. Siz benim evime çiçekler diker misiniz güzel? Ben de sizin evinizi koruyayım.
Evimi korumayı.
Korurum ben. Köpeğinizi çok sevdim çünkü. Korurum.
Bir bana öldürürse o benim peşimden gelebilirse.
Gelsin, ben tek başıma korurum bu evi. Yaratıklar falan gelirse hemen şu gördüğünüz elimdeki kılıçla onu öldürebilirim.
Sadece senin kitabı olduğu için sandığını şey yapamaz. Sanmıyorum beyefendi.
Ama ne olursunuz korumam lazım. Oley, hadi. Köpek pikniğe gitmiyorsun. La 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 la.
Demek ki nereye gideceksin?
Evimin yanına. Şuna.
Bu kadar ses nereden geliyor acaba? Neden mi geliyor?
Hemen saklan, hemen saklan. Göremez beni. Şuradan göremez. Evet. <laughs>
Zengin ben nerede? Evim baskı yapmış. Ben öldüreceğim. Dur yapma.
Olamaz. Kılıcı mı var? Oğlum neden böyle bir şey yaptın? Ha? Herkes bir güneş doğdu. Haydi söyle, söyle bizimle. La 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 la. Olamaz. Bana kızdı herhalde. Bakayım şu camdan. Çok kızdı. Olamaz, öldürüyor hepsini. Neden kılıcı vardı ki? Neden sesini kontrol etmedim? Bu ne? Ben ne kadar salağım. Tövbe tövbe. Neyse biraz şurada oturayım. Ama biraz komiğime gitti. <laughs> Ya.
Niye saldırmadın onlara?
Gerizekalı köpek çünkü onu uyuşturucu verdim. Saldıramaz etkisi verdim. Kulağım kaşıyor şöyle. Of. Ya ben biraz yiyeceğim ya. Bununla mı uğraşacağım? Köpek durumunu izlemek ziyade yüzeyim ya. Bu ne ya? Çok yoruldum birazcık istemiyorum.
Aa, ben havuzunu halledeyim.
Aa, ne havuz ya? Bu havuzu mu vardı? Ben görmedim. Havuz olsaydı içine bir sürü bir sürü koyardım. Bakayım. Neyse bir gün de onu yaparım. Ben çok kötü bir zenginim. <laughs> Ha, yeni taşınanlara bir tuval hazır.
Galiba o Hadi bana güzel yapma ama.
Yeni taşınanlara illa bir şaka yaparım. <laughs> Ona zaman geçtikçe kötülükler, bir sürü eşek şakaları falan yapabilirim. <laughs> Oo, ne güzel. Bir saat sonra. Çok sıkıldım bu. Acaba ne yapıyor? Bir gidip baksam mı acaba? Ha, bakayım şöyle bir. Bu ne yapıyor bu? Ha, bakayım buna gelme.
Söyle. Kimden evime geldi?
Kim yumurta atıyor?
Hadi yürüyün şöyle.
Ben de.